Söyler, dillerden alma adın jüt, dillerden alma jüt. Mi? Ben kimim? Jütüm. Jüt. Ya sen misin? Yoksa ben hayal mi nedir görüyorum? Yoksa geldin mi sen? Ha? Sahiden.
Geldim.
Peki söylesene bana sen şimdi, biz bütün gece yani neyi aradık? Söylesene bakayım. Yeah.
Bilmem, neyi aradınız?
Yeah. Biz biz jütüz bir kere. Jüt yani. Yani o kapı açacak için anahtarı çıkartmak lazımdır. Anahtar o elinden çıkmazsa bu elinden çıkarırsın anahtarını. Kapıya böyle tayin yön olarak açar eğer <laughs> bu kapanırsa yani açar onu. <laughs> Dillerden alme aldın. Bir kere bu ne olduğunu biliyor musun sen bunun?
Neyi?
Ah, aşk gibi, sevda gibi. Bu şarkı ya.
Bilmiyorum ki.
Aa, sen jüt müsün yoksa ben miyim? <laughs> Bir kere sen bak sen, sen, sen kimsin ya?
Aa!
<laughs> Bak, <laughs> ver anahtarını ellere, sonra düşersin dillere.
Ver ben açayım kapıyı. Buyurun.
Oo, rica ederim. Önce siz buyurun. Krallar bile her zaman önde gitmezler. Çünkü erkekler de gitmez. Biz yüzdür ve a, anahtar cebini elimde anahtarı.
Aa, dur! Elim cebinde kaldı.
Teşekkür ederim.
Aa!
Mersi. Yok, başa komak yok. <laughs> Ah, o gözlerinizin renginin çiçekleri. Aşk gibi, sevda gibi, huysuz ve tatlı kadın. <laughs> Oy. <laughs> Ah, ben jitim be. Affedersin yani, bilseydim bu kadar içmezdim.
İstemişsin, içmişsin. Ne var bunda sanki ha?
Aa, ne mi var?
Ha?
Yani şimdi sen bana kızmadın mı yani? Sen darılmadın mı bana?
Aa!
Hiç küsmedin mi? <laughs> Peki ağlamakla mağlamakla bir laflar etmeyeceğim mi yani?
Neşelisin, sevimlisin, halin çok tatlı.
Oo, benim halim çok tatlı ve sevimliyim, öyle mi?
Ha?
<laughs> Acıdı mı, acıdı mı? Bu acıdı, af, affedersin. Ulan ben ama affedersin diyeceğim, diyemiyorum.
Ne var, ne yaptın ki?
Oo, ben ne yapacağım? Ben bir kere jütüm. <laughs> Jüt yani. <laughs> Ulan ben ne kadar jütüm be. Kusura bakma ama kabahat. Vallahi ben de değil. Vallahi değil. Hani o şarkılardaki kız var ya, işte onunla bütün kabahat ha.
Kim bu şarkıdaki kız?
Aa, sen onu da mı bilmiyorsun be?
Aa.
Ya ulan sen şarkıları bilmiyorsun. <laughs> Şarkılardaki kızı da bilmiyorsun. Peki sen ne biliyorsun ya?
Hı, bilmem.
Bilmezsen bilme, ne yapayım? En güzel günlerini demek bensiz yaşadın. Demek bensiz yaşadın.